Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parfüm koleksiyonumu göstereceğim arkadaşlar. Bayağı bir parfümüm var. E, hediye gelenler var. E, ailemin bana aldığı parfümler var. Yves Rocher'den bana hediye gelenler var işte dediğim gibi. Deodorantlarım falan, onları göstereceğim. Saç spreylerim falan. Ee, isterseniz videoya yavaştan geçelim. Bu videoyu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olun. Ee, şimdi isterseniz deodorantlardan başlayalım. Benim en çok kullandığım, en çok sevdiğim deodorantlar Emotion'ın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu ikisi azaldı. Şunda biraz daha var. Türkiye'den aldım arkadaşlar. Şöyle. Şunun kokusunu daha çok seviyorum arkadaşlar. Bu mavi olanının. Bir ferah bir kokusu var. Fresh yani, çok güzel kokusu var. Bunun e, parfümü de var. Onu sonra göstereceğim. Bunun sanırsam bunun da yanında parfümüyle birlikte almıştım. Bun, bunlardan çok bu, bunu seviyorum. Ondan sonra şuydu. Şu kırmızı olanını seviyorum arkadaşlar. Bunun bir de şu özelliğini seviyorum. Kardeşler veya işte çocuklar sıkmasın diye böyle şeyler arkadaşlar. Şunda o yok. Şu da Detox Floral. Bu romans, romansmış. Emotion Romance. Bu da Emotion Detox Floral diye bir deodorant arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Ee, alüminyum içermez diyor. Çok kalıcı kokusu var arkadaşlar bu Emotion'ların. Ben bayılıyorum yani. Burada bulamıyorum. O yüzden Türkiye'den alıyorum. Ama bunlar o zamana biter. Çünkü şunlar azaldı. Bir tek bu var. Ee, bir de şunu aldım Türkiye'den. Parfümlü Şela diye böyle. Nereden aldıydım hatırlamıyorum. yüz bir miydi? bin miydi? Kokusu güzel yani. Böyle şekerimsi bir kokusu var yani. Parfümlü diyor. Bayan de deodorantı Dream diye yazıyor arkadaşlar. Şöyle Fa'nın Pink Passion diye bir deodorant arkadaşlar. Bunu buradan aldım. Hatta fiyatı da burada yazıyor. Zeeman'dan almıştım. Görünüyor mu bilmiyorum ama e, iki yirmi dokuz arkadaşlar.
Bunun da şurası normalde öyleydi. <laughs> Tabii bozuldu herhalde, tam bilmiyorum. Ama kokusu güzel arkadaşlar. Ah, çok güzel kokuyor. Ama Emotion'ları daha çok seviyorum. Bu da güzel ama. Şimdi gelelim vücut spreylerine. Ee, bunu e, sanırsam Aksiyon'dan mı aldıydım? Vallahi tam emin değilim ama böyle bir vücut spreyi aldım, çiçekli. Ee, Body Mist Bloom Poleco, yani vücut spreyi arkadaşlar. Çok güzel, çok ferahlatıcı bir vücut spreyi arkadaşlar. Bu, bu çiçek hangisi ise çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ee, ben bayıldım yani. Şuraya kadar indi. Sıkıyorum yani bunu arkadaşlar. Ee, ışıltılı vücut spreyi var bir tane, bronzlaştırıcı B B, B Beauty'den almıştım. Bunu daha kullanmadım arkadaşlar ama bir kere elime sıkmıştım. Kokusu çok güzeldi arkadaşlar. Hatta bir daha sıkayım, size ışıltısını göstereyim arkadaşlar. Tabi görünürse. Güzel, öyle şey kokusu yok. Şöyle bilmiyorum ama görünüyor mu? Işıltılı bir vücut e, spreyi herhalde. Aynen spreyi yazıyor. Kokusu sonradan güzelleşiyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu var. Bunu da Aksiyon'dan aldım. Ee, bu da böyle hmm, simli. Bunu da size göstereyim. Bu bayağı simli. B Beauty'ninkinden daha çok simi geliyor arkadaşlar. Kokusu da çok güzel bak. B Beauty'ninkinden daha güzel kokuyor. Ee, simi daha çok var arkadaşlar. Nasıl göstereyim size? Kamerayı arkaya çevireyim, öyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel parlıyor yani. Benim şurada Victoria's Secret'in e, pomegranate ve lotuslu olan e, bir vücut spreyi var. Buna bayılıyorum <laughs> arkadaşlar. Bunu babamdan Türkiye'den almıştık. Çok güzel kokusu var yani. Ee, saç parfümü Pro Vitamin B beş ekstra parlaklık. Saçlarda uzun süreli hoş koku sağlar ve saç besler. Bu da yine e, B Beauty'nin gratisten almıştım. Gratisin şeyi.
Bunu da pek kullanmadım daha çünkü Yves Rocher'in verdiği saç spreyleri vardı. Ama kokusu çok güzel arkadaşlar. Ben böyle kokuları seviyorum. Hafif, çok ağır olmayan. Çok ağırlarda böyle düğünde falan bir iki fıs sıkıyorum yani. Ama bu, bu da güzel. Almanızı tavsiye ederim. Şöyle bir deodorantım var arkadaşlar. Roll-on deodorant. Sanex'in e, Skin, Skin Protect diyor. Anti transparan diyor. yirmi dört saat e, kokusu, koku, ter kokusu olmuyormuş. Bunu ben çok sevdim arkadaşlar. Böyle bazı roll-on, genellikle sprey alıyorum. Roll-onları pek sevmiyorum. Ama böyle e, şey rolonlardan değil, böyle yaş yaş bırakıyor ya arkadaşlar, onları sevmediğim için. Bu öyle değil, hemen kuruyor ve kokusu çok güzel arkadaşlar. Sanex'in böyle bir deodorantı. Roll-on deodorantı. Bunu da sanırsam Aksiyon'dan almıştım. bir doksan dokuz muydu öyle, o civarda, tam hatırlamıyorum. Ee, frambuazlı Yves Rocher'in saç ve vücut spreyi arkadaşlar. Sanırsam saç mıydı? Aynen, saç ve vücut spreyi. Cheveux et corps diyor yani. Ee, yüzde doksan yedi doğal. Bu bana hediye gelmişti arkadaşlar. Çok güzel kokuyor frambuazlı. Hafif böyle bir kokusu var. Çok yani severek kullandığım bir Yves Rocher'in vücut ve saç spreyi. Ee, gene Yves Rocher'in, bu da bana hediye geldi <laughs> arkadaşlar. Ee, Monoi Bloom parfümü diyor. Böyle. Kaç milim bu? yüz yirmi beş milim arkadaşlar. Çok güzel kokusu var arkadaşlar. Böyle bunu sıktım mı da yazın yazın e, kokusu diye satılıyordu. Yazı hatırlatıyor arkadaşlar. Bunun parfümü de var bende. Yani ikisini bir şey e, kombinliyordum arkadaşlar. Bu böyle satılıyordu. Ama bu bana hediye geldi. Parfümünü ben aldım arkadaşlar. Yoksa böyle ikili şekilde satılan vardı. Yeni çıktığında burada. Tek satılan da vardı. Bunu sanırsam veya da bunu da puanımdan mı aldıydım? Çoğu, çoğu e, parfümümü oradan puanla alıyorum. Aşağıda da bir sürü parfüm var. Onlar anneme almıştım. Orada bir sürü Yves Rocher'in parfümü var arkadaşlar. Ama ben bunu yazın çok severek kullandığım bir parfümdü yani.
Bu hafif kokuyor. Bu birazcık yani buna göre şey olduğu için ağır kokuyor arkadaşlar ama bir, bir fıs yetiyor yani, bir, bir sıkmanız yetiyor yani. Bunlar normalde burada yirmi euro mu? O civar. Şunlar da on on beş euro civarı diye hatırlıyorum. Ee, şöyle bir, bu da hediye geldi arkadaşlar. Ee, şöyle bir parfüm. Ee, erkek bayan parfümü arkadaşlar bu. Yani güzel, hafif böyle, böyle nasıl desem, çiçek şeker karışımı bir parfüm arkadaşlar. Bunu daha kullanmadım. Bu böyle bir parfüm. Ama güzel kokuyor yani. Ağır kokmuyor. Fervore diye bir parfüm almıştım yine Türkiye'den. Erkek bayan gene karışım. Bu da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ah, muhteşem bir kokusu var. Bayılıyorum yani böyle hafif çiçek veya şeker kokularına. Bunu da severek kullanıyorum yani. Yeni başladım ama güzel kokuyor. Ee, Yves Rocher'in e, bu bana gene dediğim gibi puanımla falan hediye geldi arkadaşlar. Garden Party Yves Rocher'in böyle bir parfüm arkadaşlar. Bayılıyorum. Bu Yves Rocher'in parfümleri beni benden alıyor arkadaşlar. Şu an her yerim ayrı bir parfüm kokuyor. <laughs> Ama çok güzel yani. Çok severek kullandığım bir parfüm. Yeni yeni kullanmaya başladım bunu da zaten. Şimdi pazardan aldım. Şöyle iki parfümüm var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunu da şöyle göstereyim. Ee, Authentic Parfüm de Grasse Authentic Fransa yapımı arkadaşlar bu. <laughs> Keşke size şuradan koklatabilsem arkadaşlar. Çok değişik bir koku. Nasıl desem. Gene bu çiçek böyle. Herkesin bir sıktığı parfüm olur ya arkadaşlar. Nasıl anlatsam onu bilmiyorum ama bu ondan yani. Zaten geçen bundan sıkmıştım. Hangi marka parfüm kullanıyorsun diye soran olmuştu. Bunun beş tanesini yirmi euro muydu?
otuz euro muydu? O civarı almıştım. Normalde elli euroya bırakırdı adam. Ee, Fransa'dan geliyor. Burada parfüm suyu yazıyor arkadaşlar, görünüyorsa. Çok güzel arkadaşlar. Bayılarak kullanıyorum. Bu da e, altmış milimlik arkadaşlar gene. Bunda da aynısı yazıyor ama kokuları değişik. Bu biraz daha ağır. Diğerine göre ağır arkadaşlar ama bu da güzel kokuyor ama ben şuna bayılıyorum. Bunun kokusu bende, beni benden alıyor yani. Ee, şöyle Merci Rose'un e, şeyden aldığım bin miydi? yüz bir miydi? Böyle bir parfüm arkadaşlar. Bu da aynı çiçek, böyle nasıl desem hafif bir koku ya. Çiçek, şeker veya böyle hani doğada koku, kokan çiçekler var ya, onun gibi bir kokusu var arkadaşlar. Ee, şunu da Rock Rock Shakira. Bunu nereden aldıydım bunu? Hayır, Action'dan herhalde. Sanırsam Action'dan aldım. Tam emin değilim. Bundan da alıyorlardı. Ben de gaza geldim, almıştım yani. Normal. Öyle ay çok güzelmiş falan filan değil de normal bir koku arkadaşlar yani. Normal. <laughs> Pek de sıkmıyorum ama güzel kokuyor. Daren Dance'ın parfüm suyu böyle. Bunu da sanırsam Action'dan aldıydım. Kokusunu unuttum bunun. Of, bu ağır kokuyor. <laughs> Bayağı ağır kokuyor bu. Gündelik değil de böyle geziye çıkmak için falan güzel olur. Çünkü bayağı ağır kokuyor arkadaşlar bu. Ee, Bee Beauty'nin bu bunu çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle kapağı falan da güzel. Hafif kokusu var arkadaşlar. Çok hafif ve çok severek kullanıyorum yani. Daha yeni başladım yani. Bundan ben bir, ke bir tane daha bitirdim. Ee, ama o geçen seneydi. Bunu da yeni aldım yani. Şöyle bir, bu da parfüm suyu. Fambrios diyor yani. Burada adı böyle Fambrios.
Çok güzel kokuyor. Yani kullandığım kadar varmış. Bayağı bayağı güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor <laughs> yani arkadaşlar. Sanırsam bunu da Action'dan aldıydım yani. Tam emin değilim ama Action'dan aldım diye biliyorum yani. Ee, şurada bir Beauty'nin vücut spreyi var ama o eski, onun için göstermiyorum. Şöyle küçük Action'dan böyle çanta boy parfümler arıyorum arkadaşlar. Çantamda olduğu için bunu şimdilik açmadım. Kutusundan çıkarttım sadece. <laughs> Çok güzel kokuyor. Burnuma geldi. <laughs> Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Figenzi marka. Şunlar da zaten e, A yüz birden alıyorum. Çantama atıyorum böyle. Lazım oldukça sıkıyorum yani. Ee, bu videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.